Merhabalar arkadaşlar. Bugün size mutfağımızda terbiyeli tavuk çorbası nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. Soğuk kış günlerinizde içinizi bir nebze olsun ısıtabilecek bol vitaminli bu çorbayı sizlerin de bu tarifi dinleyerek kolayca pişirebileceğine inanıyorum. Arkadaşlar, terbiyeli tavuk çorbası için malzemelerimiz bir adet köy tavuğu. Aileniz çekirdek aile ise, 2-3 kişilik bir aile ise tavuğun yarısını da kullanabilirsiniz. Bu çorba için köy tavuğu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çorba için kısaca malzemelerimiz bir adet köy tavuğu, pirinç, terbiyesi için bir adet yumurta, un ve ekşilik ayarını yapabilmek için limon tuzu. Bir de köy tavuğumuzu haşladıktan sonra bu hale getiriyoruz, didikliyoruz. Köy tavuğumuzu normal tavuğa göre biraz daha uzun süre pişmesi gerektiği için düdüklüde kaynamaya başladıktan sonra 30-35 dakika kadar pişiriyoruz. Tavuğumuzu pişirdikten sonra bir kısmını biz pilavlık olarak ayırdık. Şu şekilde. Bir kısmını da çorbalık olarak ayırdık. İnce ince yapmanız çorbanın içinde kaşığa güzel gelmesini sağlar. Tavuğu didikledikten sonra suyunu şu şekilde süzüyoruz. Biz bu işlemleri daha önceden yaptık. Tavuğu süzüyoruz ki içinde tel veya herhangi bir parçacık kalmasın, damar falan kalmasın diye. Suyu kaynatıyoruz. Suyu kaynatıyoruz. Pirincimizi süzüyoruz. Daha önceden ısladığımız pirincimizi süzüyoruz. Şu şekilde iyice yıkıyoruz. Pirincin o beyaz suyu çorbaya zarar vermesin diye. Biz önceden bu işlemleri yaptığımız için hazır hale getirdik. Kısa sürede çorbanızı pişirebilmeniz için. Kaynayan suyun içerisine şöyle göstereyim. Şu şekilde kaynayan tavuk suyunun içine süzdüğümüz, yıkadığımız, daha önceden ıslattığımız yaklaşık bir çay bardağı pirincimizi bizim ayarımıza göre döküyoruz. Pirinçlerimizi döktükten şöyle bir karıştırıyoruz. Pirinçler şu anda şu şekilde pişmediği için hemen çorbaya başlayamayız. Pirinçler parçalanıp ortadan kırılmaya başlayıncaya kadar çorbamızı suyunu önce bir kaynatıyoruz.
Arkadaşlar tarifimizin bu aşamasında pirinçlerimiz şu şekilde kaynamaya devam ediyor. Şuraya gösterebilirsek. Şu şekilde iyice şiştiler.
Baba bana bak.
Pişmeye başladılar. Biz de bir yandan size vereceğim çok kolay terbiye tarifini sunacağım.
Baba bak. Baba. Baba.
Bir bardak su. Bir bardak su. Biraz daha ekleyeyim. Yaklaşık 1,5 su bardağı arıtılmış su. Bir tane yumurta. Normal soğuk suyun içine bir tane yumurta. 3 tatlı kaşığı kadar da un bırakıyoruz. Fazla veya eksik olması çok bir şey değiştirmez. Ayarına göre şey yapabilirsiniz. Yumurtanın sarısını agına ayırmanıza gerek yok. Az miktarda olduğu için tadını etkileyeceğini düşünmüyorum. Ben her zaman böyle yapıyorum. Şu şekilde yumurta ve un homojen bir şekilde karışıncaya kadar çırpmaya devam ediyoruz. Unumuz ve yumurtamız eşit bir şekilde karışıp un parçacıkları tamamen eriyince sıcak suyla karıştırmaya devam ediyoruz. Bunu yapmamızın sebebi terbiyemizi çorbamızın içine ilave ederken kesilme olmaması. Burada mama kıvamına gelinceye kadar sıcak suyla ımıştırma işlemi yapıyoruz. Şu şekilde yavaş yavaş ekleyerek normal bebeklerinize yaptığınız mama kıvamında ılık olacak. Yaklaşık 30-40 derece olması yeterli. O şekilde oluncaya kadar ben şu şekilde parmağımla kontrol ediyorum genelde. Sıcak su ilave ederek, yalnız karıştırarak ilave etmeniz lazım. Aksi takdirde çorbanın içine koymadan bile burada terbiyenizi kesilmesi söz konusu olabilir. Şu şekilde biraz daha ilave ettik mi çok kolay bir terbiye hazırlamış olacaksınız. Birazcık daha şöyle gösterirsem. Arkadaşlar çorbamızın bu aşamasında pirinçlerimizi şu şekilde kontrol ediyoruz. İçeriye gösterebilirsem. Şu şekilde şiştiler. Çok da pişmesini beklemiyoruz. Çünkü çorbamız ayarını tutturduktan sonra bir miktar daha kaynayacak. Kaşığımızı şöyle kenara koyuyoruz. Kepçemizi. Altını da kapatıyoruz. Neden böyle bir işlem yaptık? Çorbamızın kesilmemesi için. Kaynama işlemi şöyle şu şekilde tamamen kesildikten sonra Ilık olan terbiyemizi yavaş bir biçimde çorbamızı ilave ediyoruz. Birden boca edersek kesilir ve ayarı tutmaz. Şöyle az döktük. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde tıpkı yoğurt çorbasına benziyor. Ama bu terbiyede herhangi bir şey yok. Tuz bile yok. Şu şekilde az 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 az. Ben daha önceden yaptığım için çorbayı biraz fazla koyabiliyorum. Siz yavaş yavaş koyun. Şu şekilde. 3 yemek kaşığı un, bir tane tam yumurta, 1,5 su bardağı su koyduğum terbiyenin tamamını koyuyorum ben. Hiç kenara ayırmıyorum. Tavuk suyumuz da yaklaşık 1,5 litre kadar. Koymaya devam ediyorum şu şekilde. Şu şekilde terbiyemizin tamamını bitiriyoruz. Altı kapalı vaziyette bir süre karıştırma işlemine devam ediyoruz. Yani 1-2 dakika kadar karıştırmanız yeterli. Çorbamızın bu kısmında da terbiyeyi iyice içine sindirdikten sonra altını açıyoruz. Bu aşamada istediğinizde sıcaklıkta altını işinizin akışına göre açabilirsiniz. Artık sona doğru yaklaştığımız için. Şu şekilde bir tatlı kaşığı tuz ile başlıyorum ben. Kendi tuz ayarınıza göre tuz ilave edeceksiniz. Ekşilik ayarını bu çorbada ekşilik ayarını ben limon tuzu ile yapıyorum. Normal limonla da yapabilirsiniz. Bir tane limonun suyunu sıkıp kendi damak zevkinize göre ilave ederek doğru ayarı bulacaksınız. Ben şu şekilde limon tuzu ile birlikte ayarını buluyorum. Şimdi baştan şöyle bir tarifi gözden geçirecek olursak, haşlamış olduğumuz tavuğumuzu suyunu süzüyoruz. 1-1,5 litre kadar haşladığımız tencerenin içinde devam edebiliriz. İçerisine terbiye hazırlıyoruz. 1 yumurta, 3 yemek kaşığı un, 1,5 su bardağı soğuk su ile terbiyemizi bir kabın içerisinde karıştırarak hazırlıyoruz. Çorbanın içine ilave etmeden önce sıcak suyla az az sıcak su ilave ederek mama kıvamına kadar getiriyoruz. Mama kıvamına getirdikten sonra suyla birlikte içine koyduğumuz pirinçler haşlandıktan sonra İçerisine ilave etmeye başlıyoruz. Şu şekilde bir görünüm alacak arkadaşlar. Homojen. Kıvamı da yaklaşık pekmeze yakın bir kıvam olması lazım. Şu şekilde de göstereyim ben size. Şu şekilde. Ondan sonra tuz ve limon suyunu ilave ederek işlemimize devam ediyoruz. Tad ayarını bulduktan sonra, çorbamızın kıvamını bulduktan sonra önceden hazırlamış olduğumuz, ince ince didiklemiş olduğumuz köy tavuğunun, köy horozunun etlerini yavaşça içerisine bırakıyoruz şu şekilde. Küçük küçük yaparsanız yerken zorluk çekmezsiniz. Kaşığınızdan falan düşme yapmaz. Şu şekilde bolca koyuyoruz. Derisini, kemiklerini, ağzınıza gelebilecek diğer küçük parçaları iyice ayıklarsanız güzel olur. Şu şekilde. Bu aşamayı son olarak yapıyoruz. Çorbanın ayarını bulduktan sonra, tadını tuzunu bulduktan sonra çorbanız koyu olursa sıcak suyla açma işlemi yapabilirsiniz. Şu şekilde tavukları koyduktan sonra. Tavukları son aşamada koyuyoruz. Çünkü daha önceden haşladık, hazırladık. Çok pişerse içerisinde kaybolur. O şekilde de olabilir ama kaşığa gelirse daha güzel oluyor tadı. Arkadaşlar çorbamız hazır. Şu şekilde. İçinde tavuk taneleri, pirinçler homojen bir şekilde karıştı ve çok lezzetli oldu bizim çorbamız. İnşallah sizin yaptığınız çorba da bu tarife göre çok lezzetli olur. Lezzetine lezzet katmak, vitamin değerini arttırmak, vücudumuzu virüslere karşı korumak için ne yapıyoruz? Üzerine tereyağı döküyoruz. Şu ocağı alayım şöyle. Çabuk olsun. Birazcık sıvı yağ kattım tereyağı yanmaması için. Tereyağımızı eritiyoruz. Güzelce. Ocağımızı açtık. Bu dönemde organik beslenme oldukça önemli. Biz tereyağımızı da köyden almaya özen gösteriyoruz ki hem çiftçilerimize destek olsun hem de vitamin değeri daha yüksek. Birazcık fiyatları markete göre fazla olabilir ama inanın ki karşılığını veriyor. Tereyağı yediğinizi anlıyorsunuz. Bizim oturduğumuz yere yakın köy var. Oradan temin ediyoruz. Tavuğumuzu, yumurtamızı organik beslenmeye çalışıyoruz. Şu şekilde erimesine yardımcı olalım.
Ben kullanmıyorum ama bu çorbayı yaparken bir miktar zerdeçal ekleyebilirsiniz. Genellikle işletmelerde yapıyorlar rengini sarartmak için. Ben onu kırmızı toz biberle salacağım şimdi. Sos için koyduğum tereyağının içerisine bir miktar kırmızı toz biber koyacağım. Çorbama ilave edince renk getirecek. Şu şekilde tereyağımız tamamen kavrulunca şu şekilde bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi içerisine bırakıyoruz. Hemen karıştırıyoruz ki kırmızı toz biber çok kavrulunca yanabilir, siyahlaşabilir. Şu şekilde güzelce köpürdü. Şu şekilde. Hiç zaman kaybetmeden altını kıstığımız çorbanın içerisine şöyle bırakıyoruz. Tereyağımızı şöyle çorbamızın üzerine döktükten sonra güzelce karıştırıyoruz. Çok güzel bir görünüm aldı. Mis gibi kokular çıkıyor. İnşallah sizlerin de yapmış olduğu çorba kalbiniz kadar güzel, duygularınız kadar samimi olur. Şu şekilde servis edelim size bir de. Tavuk parçacıkları. Afiyet olsun. Teşekkürler.